Peki size tek bir içeceğin her şeyi değiştirebileceğini söylesem ne düşünürdünüz? Ne kadar güçlü hissettiğinizin, kendinize olan güveninizin ve bedeninizin ne kadar canlı olduğunun yalnızca altmış dakika içinde değişebileceğini. Birçok erkek elli yaşından sonra bu sorunların yaşla geldiğini düşünür. Oysa asıl mesele yaş değil kan akışıdır. Gerçek şu ki damarlarınız ölmüş değil. Sadece yeniden açılmak için doğru sinyali bekliyorlar. Şu anda market raflarında duran tamamen doğal bir içecek bu damarları yüzde iki yüze kadar daha fazla genişletebiliyor. Ne ilaç, ne yan etki. Sadece bedeninizin kendi biyolojik gücü. Bugün altmışlı ve yetmişli yaşlardaki birçok erkek özgüvenini geri kazanmak için tam da bunu kullanıyor. Üstelik etkisini bir saat içinde göstermeye başlıyor. Ben Doktor Zeynep Erdem. on yıldır üroloji alanında çalışan bir hekimim. Erkeklerin performanslarını ve canlılıklarını ilaçlara bağlı kalmadan geri kazanmalarına yardımcı oluyorum. Bugün size bu içeceğin ne olduğunu, nasıl çalıştığını ve kaybolduğunu sandığınız gücü nasıl yeniden kazanabileceğinizi anlatacağım. Çünkü yaşam enerjisinin sırrı reçeteli bir şişede değil, bedeninizin kendi doğal kimyasında saklı. Sonuna kadar benimle kalın. En etkileyici bölüm sona doğru geliyor. Devam etmeden önce vücudunuzda gerçekte neler olduğuna bakalım. Gençken damarlarınız geniş, esnek ve canlıydı. Kan tıpkı yeni bir hortumdan geçen su gibi rahatça akıyordu. Ama yıllar geçtikçe stres, fazla şeker, uykusuzluk ve uzun süre oturmak damar duvarlarını, yani endotel tabakasını zayıflatıyor. Bu ince tabaka nitrik oksit adında çok önemli bir sinyali kontrol eder. Bu sinyal aktif olduğunda damarlar gevşer ve kan serbestçe dolaşır. Kapandığında ise damarlar sıkışır, kan akışı her yere, en çok da önemli bölgelere azalmaya başlar. Bu yüzden birçok erkek gücünün, hafızasının ve enerjisinin yavaş yavaş azaldığını fark eder. Sebep sadece hormonlar değildir. Asıl neden dolaşım sisteminin zayıflamasıdır. Bir bahçe hortumunu düşünün. İçinde tortu varsa ne kadar basınç verseniz de su geçmez. Vücudunuz da aynı şekilde çalışır. Damarlar tıkalıysa kan kaslara, sinirlere ve dokulara ulaşamaz. Ama güzel haber şu, bedeniniz bunu onarabilir. Bu içerik genel bilgilendirme amaçlıdır. Kişisel sağlık tavsiyesi yerine geçmez. Özel bir sağlık durumunuz varsa lütfen bir uzmana danışın. Aslında damarlarınızı yeniden gevşemeye alıştırabilirsiniz ve bu ne içtiğinizle başlar. Çünkü bazı doğal bileşenler nitrik oksit üretimini tetikler, damarların güvenli ve hızlı biçimde gevşemesine yardımcı olur. Bu videoda bunu yapan beş güçlü içeceği anlatacağım. Bunlar dolaşımı toparlayan, oksijenlenmeyi artıran ve kaybolduğunu sandığınız performansı geri getiren içeceklerdir.
Ama içlerinden biri o kadar etkilidir ki damar çapını sadece bir saat içinde iki katından fazlasına çıkarabilir. Şimdi onunla başlıyoruz. Yakınlık öncesi içilebilecek nitrik oksit açısından bir numaralı güç kaynağı. İşte bu, ilaç firmalarının adını anmak istemediği kadar etkili ve tamamen doğaldır. Pancar suyu. Ne egzotik ne pahalıdır. Ama kan akışını ve performansı güçlendirmede en iyi ve en güçlü seçeneklerden biridir. Özellikle elli yaş üstü erkekler için. Nedenini açıklayayım. Pancar doğal nitratlar içerir. İçtiğinizde bu nitratlar sindirimden kana geçer ve vücudunuzda nitrik okside dönüşür. Nitrik oksit damar duvarına gevşeme sinyali veren moleküldür. Seviyesi yükseldiğinde kan akışı havayla şişen bir balon gibi genişler. Bu genişleme daha çok oksijen, daha çok besin ve daha çok kanın ihtiyaç duyan her dokuya ulaşması demektir. Dayanıklılık ve yakınlık için önemli bölgelere de. Klinik çalışmalar, pancar suyunun kan akışını bir saat içinde iki katından fazla artırabildiğini göstermiştir. Bu abartı değil, biyolojidir. Nitrik oksit düzeyi yükseldiğinde damar duvarındaki düz kaslar gevşer, dolaşım iyileşir, güç toparlanır, güven duygusu geri gelir. Şimdi kilit noktaya gelelim. Zamanlama ve miktar önemlidir. Yaklaşık sekiz ile on altı ons için, yani iki yüz elli ila beş yüz mililitre saf pancar suyunu planlanan aktiviteden altmış dakika önce için. Bu süre kanda nitrik oksidin en yüksek olduğu aralıktır. Evde sıkabilir veya marketten şekersiz saf pancar suyu alabilirsiniz. Sadece ilave şeker içeren karışımlardan kaçının. Şeker damar faydasını azaltır. Topraksı tadı sevmiyorsanız az miktar elma veya zencefil suyuyla karıştırabilirsiniz. Karışımın en az yüzde yetmiş beşi pancar kalsın. Gücünü korursunuz. Bazı erkekler içtikten yaklaşık kırk beş dakika sonra vücutta ılık bir dalga hissettiklerini söyler. Bu dolaşımın uyanmasıdır. Ve bu sadece başlangıçtır. Nitrik oksit akışı başladıktan sonra onu koruyabilir, etkisini uzatabilir ve daha kalıcı hale getirebilirsiniz. Nasıl pancar suyunu nitrik oksidi kanda daha uzun süre canlı tutan ikinci güçlü bir içecekle eşleştirerek. Ve şimdi ikinci içeceğe geçelim. Tatlı koyu kırmızı ve köklü bir geçmişi olan bir içecekten bahsediyoruz. Eski Pers tıbbında buna gücün nektarı denirdi. Nar suyu. Binlerce yıldır erkekler doğurganlığı, enerjiyi ve dayanıklılığı artırmak için nar kullanmıştır. Bugünse bilimin elinde bu geleneğin neden işe yaradığını açıklayan net kanıtlar var. Her bardak nar suyunun içinde polifenoller adı verilen güçlü bitkisel bileşikler bulunur. Bunlardan en önemlisi punikalagin. Bu maddeyi bir kalkan gibi düşünün.
Nar suyu içtiğinizde bu antioksidanlar kanınıza karışır ve pancar suyunun üretimini desteklediği nitrik oksidi korumaya başlar. Nitrik oksit çok hassas bir moleküldür. Serbest radikallerle ya da iltihapla karşılaştığında hemen parçalanır. İşte nar burada devreye girer. Bu serbest radikalleri engeller, nitrik oksidi korur ve etkisini saatlerce sürdürmesini sağlar. Yani pancar suyu damarlarınızı açarken nar suyu onları bir kralı koruyan muhafız gibi savunur. Sonuç mu? Daha kalıcı bir kan akışı, daha güçlü bir dolaşım ve uzun süren bir canlılık. Bir araştırmada dört hafta boyunca her gün bir küçük bardak nar suyu içen erkeklerin neredeyse yarısı yıllardır hissetmedikleri performans seviyelerine geri döndüklerini söylemiş. Birçoğu da kendine güveninin yeniden yükseldiğini belirtmiş. Tam faydayı görmek için yakınlık öncesinde yaklaşık sekiz ila on ons, yani iki yüz elli ila üç yüz mililitre şekersiz saf nar suyunu bir saat kadar önce için. Ek bir öneri de şu: eğer bunu sabah rutininizin bir parçası yaparsanız zamanla damar sağlığınızın genel seviyesi de iyileşir. Her yudum damarlarınızı açık, esnek ve canlı kalmaya alıştırır. Peki nitrik oksidi yalnızca koruyan değil, aynı zamanda vücudun daha fazlasını üretmesini sağlayan bir içecek olsaydı var. Ve hepimizin tanıdığı ferahlatıcı bir meyvenin içinde gizli. Bu genellikle erkekleri şaşırtır. Karpuz. Çoğumuz onu sadece yazın serinletici bir meyve olarak düşünürüz. Ama o kırmızı etli kısmında, hatta beyaz kabuk bölümünde erkek dolaşımı için en güçlü doğal bileşiklerden biri bulunur: sitrülin. Karpuz suyu içtiğinizde vücudunuz sitrülini arginin adı verilen başka bir amino aside dönüştürür. Arginin de nitrik okside çevrilir. Bu da damarlarınızı açar, kan akışını artırır ve dayanıklılığı destekler. Buradaki püf nokta şu: arginini doğrudan takviye olarak almak genellikle işe yaramaz. Çünkü sindirim sistemi onu kana ulaşmadan parçalar. Ama karpuzdaki sitrülin bu aşamayı atlar. Böbreklerde arginine dönüşür ve vücudu nitrik oksit yakıtıyla doldurur. Bu nedenle karpuz suyu piyasadaki birçok takviyeden daha etkili bir nitrik oksit kaynağıdır. Araştırmalar her gün karpuz suyu içen erkeklerin sadece iki hafta içinde kan akışında ve genel gücünde belirgin iyileşme yaşadığını gösteriyor. Peki nasıl hazırlanır? üç dört su bardağı. Taze karpuzu biraz da o açık renkli kabuk kısmını ekleyerek blenderdan geçirin. Çünkü asıl sitrülin orada bulunur. Yaklaşık beş yüz mililitre kadar karpuz suyu elde edersiniz. Yakınlık öncesinde otuz ila altmış dakika önce için tatlı, ferahlatıcı ve pancar ya da nar suyuyla birlikte mükemmel bir uyum sağlar.
Unutmayın, pancar nitrik oksidi üretir, nar onu korur, karpuz ise vücudun daha fazlasını üretmesine yardım eder. Üç doğal dost dolaşımı yeniden canlandırmak için birlikte çalışır. Doğru şekilde birleştirdiğinizde etkisi gerçekten benzersizdir. Ben buna üçlü nitrik oksit güçlendirici karışım diyorum. Şimdi bu üç güçlü içeceği nasıl birleştireceğinizi göstereyim. İşte her şeyin birleştiği nokta. Biraz önce öğrendiniz. Pancar suyu damarları açar, nar suyu nitrik oksidi korur. Karpuz suyu ise vücudun daha fazlasını üretmesine yardım eder. Peki bu üçünü bir araya getirdiğinizde ne olur? İşte buna üçlü nitrik oksit güç karışımı diyorum. Hazırlaması basit, tamamen doğal ve damar sağlığı için en etkili karışımlardan biridir. Büyük bir bardakta veya karıştırıcıda iki yüz kırk mililitre pancar suyu, yüz seksen mililitre karpuz suyu ve yüz yirmi mililitre nar suyu karıştırın. Hepsi bu. Toplamda yaklaşık beş yüz kırk mililitrelik bir içecek. Dolaşımı, enerjiyi ve dayanıklılığı üç farklı yoldan aktive eder. Pancar süreci başlatır. Nitrik oksit üretimi için vücuda nitrat gönderir. Karpuzdaki sitrülin arginine dönüşerek nitrik oksidi besler. Narın antioksidanları ise bu molekülü daha uzun süre canlı tutar. Birlikte içildiğinde kan dolaşımında zincirleme bir etki oluştururlar. Sanki yıllardır tıkalı olan bir otoyol bir anda açılmış gibi. Bu karışımı deneyen birçok erkek vücutta hoş bir ısı, sakin ama güçlü bir enerji hissettiklerini söyler. Ne çarpıntı yapar, ne rahatsız eder, sadece yaşam hissini geri getirir. En güçlü etki için yakınlık öncesinde yaklaşık bir saat önce içmek en uygunudur. Eğer bunu düzenli hale getirir, haftada birkaç kez uygularsanız genel dolaşımınız zamanla daha da iyileşir. Günün ilerleyen saatlerinde enerjinizin arttığını, toparlanmanın hızlandığını ve zihinsel odaklanmanın güçlendiğini fark edersiniz. Birçok erkek uzun zamandır kaybolduğunu sandıkları eski enerjiyi yeniden bulduklarını söyler. Ve güzel haber, şu sonuçları beklemeniz gerekmez. Etkiler birkaç saat içinde başlar ve devam ettikçe daha da güçlenir. Çünkü dolaşım sistemi uyandığında vücut nasıl çalışması gerektiğini yeniden hatırlar. Ama bu alışkanlığı bir adım ileri taşırsanız ne olur? Bu içecekleri yalnızca özel günlerde değil, her gün içmeye başlarsanız, işte asıl dönüşüm o zaman başlar. Çoğu erkek şunu bilmez. Bu içecekler sadece bir gecelik etki için değildir. Vücudunuzu her gün daha iyi çalışması için eğitirler. Nitrik oksit tek seferlik bir kimyasal değil, vücudun sürekli iletişim sisteminin bir parçasıdır.
Damarlarınıza her gün doğru besinleri verdiğinizde onlar da uyum sağlar. Nitrik oksit üretimi artar. Damarlar daha esnek hale gelir ve daha uzun süre açık kalır. Bu da genel dolaşımın, yani temel enerjinin güçlenmesi anlamına gelir. Yakınlık planlamadığınız günlerde bile farkı hissedersiniz. Sabahları daha enerjik uyanırsınız. Egzersiz sonrası toparlanma hızlanır, el ve ayaklarınız artık üşümez. Araştırmalar, düzenli olarak pancar veya nar suyu içen erkeklerin birkaç hafta içinde daha güçlü, daha tepkisel damar yapısına kavuştuğunu gösteriyor. Tansiyon dengelenir, dayanıklılık artar, güven duygusu geri gelir. Bunu vücudunuz için birikimli yatırım gibi düşünün. Her bardak bir öncekine güç katar. Sadece bugünü değil, gelecek yıllarınızı da inşa ediyorsunuz. İşte önerdiğim basit günlük düzen: sabah yaklaşık iki yüz elli mililitre nar suyu için. Bugün boyu damar sağlığına zemin hazırlar. Öğleden sonra küçük bir pancar şotu veya taze karpuzlu smoothie ekleyin. Bu nitrik oksit seviyesini yüksek tutar ve dolaşımı canlı tutar. Ve eğer o gün özel bir yakınlık olabileceğini düşünüyorsanız, işte o zaman tam üçlü karışımı devreye sokun. Artık vücudunuz sıfırdan başlamaz. Zaten hazır duyarlı ve güçlüdür. Bu rutini düzenli yapan erkekler yalnızca fiziksel olarak değil, zihinsel olarak da daha iyi hissettiklerini söylüyor. Kendilerini yeniden genç, güvenli ve canlı hissettiklerini. Ama bu dönüşümü daha da derinleştirebilecek iki doğal içecek daha var. Biri kanı yeniler, diğeri zihni sakinleştirip odaklanmayı artırır. Şimdi çoğu erkeğin gözden kaçırdığı bu iki gizli dosttan söz edelim. Bu içecekler sadece kan akışını desteklemekle kalmaz. Vücudunuzu toparlar, sakinleştirir ve daha uzun süre güçlü kalmanızı sağlar. Vücudu yormadan güçlü kalmak da mümkündür. Bunun için ilk gizli dostumuzdan başlayalım: vişne suyu. Bu koyu kırmızı içecek antosiyanin adı verilen güçlü antioksidanlarla doludur. Bu maddeler iltihapla savaşır, damar duvarlarını onarır ve damarların esnek kalmasına yardımcı olur. Ama vişne suyunun gizli bir avantajı daha vardır. Doğadaki en zengin melatonin kaynaklarından biridir. Melatonini genelde sadece uyku için düşünürüz. Ama o aynı zamanda damar sağlığı için çok önemli bir koruyucudur. Uyurken damarların iç yüzeyini oluşturan endotel tabakasını onarmaya yardım eder. Ayrıca nitrik oksidin gece boyunca bozulmadan kalmasını sağlar. Yani yatmadan birkaç saat önce küçük bir bardak vişne suyu içtiğinizde yalnızca daha derin bir uykuya hazırlanmazsınız. Ertesi günkü dolaşımınızı da güçlendirirsiniz. Bu uyurken vücudunuzu yeniden şarj etmek gibidir. Şimdi gelelim gündüzün kahramanına, yeşil çay. Yeşil çay doğrudan nitrik oksit üretmez ama vücudun mevcut nitrik oksidi daha iyi kullanmasına yardım eder. İçeriğindeki E G iki adlı bileşik nitrik oksidi üreten enzimi oksidatif zarardan korur. Böylece vücuttaki nitrik oksit daha uzun süre aktif kalır. Ayrıca yeşil çayda bulunan L-teanin adlı amino asit zihni sakinleştirir ama uyku getirmez.
Az miktardaki kafeinle birleştiğinde özel bir denge yaratır, odaklanmış bir rahatlık. Bu özellikle yakınlık öncesinde erkeklerin ihtiyaç duyduğu huzurlu güven hissidir. Basit bir karışım deneyebilirsiniz. iki bardak güçlü yeşil çay demleyin, soğumaya bırakın ve içine yaklaşık iki yüz elli mililitre saf nar suyu ekleyin. İsterseniz birkaç buz parçası da koyabilirsiniz. Bu karışım damar sağlığını destekleyen, zihni canlandıran ve nitrik oksit seviyesini gün boyu koruyan özel bir içecektir. Artık elinizde üç aşamalı bir sistem var. Etkinlik öncesi içecekler, günlük dolaşım rutini ve toparlanma karışımı. Ama bütün bunların etkisini belirleyecek çok basit bir unsur daha var. Çoğu erkek bunun önemini fark etmez: su dengesi. Neden bu kadar önemli olduğunu anlatayım. Bu güçlü içecekleri içmeden önce bilmeniz gereken bir kural vardır. Susuzsanız hiçbiri işe yaramaz. Kanınızı bir bahçe hortumu gibi düşünün. Yeterli su yoksa hortum ne kadar geniş olursa olsun basınç oluşmaz. Aynı şey vücudunuzda da olur. Vücut sıvısı azaldığında kan hacmi düşer. Dolaşım, enerji ve canlılık azalır. Çözüm basit. Yakınlık öncesindeki saatlerde yaklaşık beş yüz ila yedi yüz mililitre su için. Ama bunu hemen öncesinde değil, iki üç saat önce yapın. Bu süre suyun emilmesi ve vücudun hazırlanması için en uygun zamandır. O zaman nitrik oksit destekleyici içecekleri içtiğinizde kanınız gerekli hacme ve basınca sahip olur. Ancak aşırıya kaçmayın. Fazla su içmek mideyi şişirir ve dikkatinizi dağıtır. Su dengesi aşırılık değil, denge işidir. Bir diğer küçük ama önemli nokta ise sıcaklık. İçeceklerinizi buz gibi içerseniz vücut kısa süreli bir damar daralmasıyla tepki verir. Bu yüzden hastalarıma her zaman şunu söylerim. İçeceklerinizi oda sıcaklığında ya da hafif serin için. Soğuk sıvılar damarları anlık olarak sıkıştırır. Oda sıcaklığı ise onların rahat kalmasını sağlar. Soğuk içecekler damarları geçici olarak sıkıştırabilir. Oda sıcaklığındaki içecekler ise damarların gevşek ve hazır kalmasını sağlar. Ve evet, zamanlama çok önemlidir. Bu içeceklerin çoğu, özellikle pancar karpuz ve üçlü karışım yakınlıktan yaklaşık altmış dakika önce içildiğinde en etkili sonucu verir. Çünkü nitrik oksit seviyeleri bu sürede kanda en yüksek noktaya ulaşır. Ama her vücudun tepkisi farklıdır. Bazı erkekler için en iyi sonuç kırk beş dakikada gelir, bazıları için doksan dakikada. Bu yüzden deneyim vücudunuzun en iyi yanıt verdiği zamanı bulun. Ve unutmayın, bu doğal desteklerde daha fazlası daha iyidir kuralı geçerli değildir. En uygun miktarlarda kalın. Pancar suyu için iki yüz elli ila beş yüz mililitre, nar suyu için iki yüz ila üç yüz mililitre, karpuz suyu için üç yüz elli ila beş yüz mililitre yeterlidir. Bunlardan fazlası faydayı artırmaz. Sadece vücuda gereksiz şeker ve kalori yükler. Yani özetle vücudunuzu susuz bırakmayın, içeceklerinizi oda sıcaklığında tutun ve yaklaşık bir saat önce tüketin.
Bunu yaptığınızda farkı hissedeceksiniz. Sadece bedensel olarak değil, ruhsal olarak da. Ve şimdi geldik en önemli bölüme. Bugün konuştuğumuz her şeyi bir araya getiren, hayatınızı değiştirebilecek o basit rutine. Çünkü bu sadece bir içecek ya da bir geceyle ilgili değil. Bu çok daha derin bir şeyi geri kazanmakla ilgilidir. Dolaşımınızı, güveninizi ve kontrolünüzü. Gerçek şu: vücudunuz hala yıllar öncesindeki gibi çalışabilecek güce sahip. Sadece ona nasıl hatırlatacağınızı bilmeniz gerekiyor. Doğru besinleri verdiğinizde pancar nitrik oksit üretir. Nar onu korur. Karpuz yakıt sağlar, vişne toparlanmayı destekler. Yeşil çay ise zihni sakinleştirir, vücudunuzu yeniden inşa edersiniz. Bu sistem enerjinizi, gücünüzü ve erkeklik kimliğinizi yeniden ayağa kaldırır. Basitçe şunu yapın. Yakınlıktan bir saat önce üçlü nitrik oksit karışımınızı için. Yani iki yüz kırk mililitre pancar suyu, yüz seksen mililitre karpuz suyu, yüz yirmi mililitre nar suyu. Hepsi oda sıcaklığında olsun. Vücudunuzu nemli tutun, derin nefes alın ve bedeninize işini yapması için zaman verin. Sıcaklığı hissedeceksiniz, enerjiyi hissedeceksiniz ve en önemlisi yeniden canlı olduğunuzu hissedeceksiniz. Bu alışkanlığı düzenli hale getirirseniz, sabahları biraz nar suyu, öğleden sonra pancar ya da karpuz suyu, akşamları ise vişne suyu içerseniz vücudunuzda kalıcı değişimler başlar. Dolaşımınız güçlenir, enerjiniz geri döner ve özgüveniniz, evet o da yeniden yükselir. Çünkü bu bir ilaç değil, bedeninizle kurduğunuz doğal bir ortaklıktır. Bu rutini uygulayan birçok erkek bana aynı şeyi söylüyor. Artık performans kaygısı yaşamıyorlar. Sadece yeniden bağ kurmanın keyfini çıkarıyorlar. İşte bu doğal içeceklerin gerçek gücü de burada. Sadece vücudunuzu değil, kendinizi yeniden hissetmenizi sağlıyorlar. Bu hafta sizden istediğim tek şey şu. Bu bir saatlik ritüeli bir kez deneyin. Sonra fark ettiğiniz değişimi benimle paylaşın. Kendinizi daha enerjik, dolaşımınız daha güçlü ya da özgüveniniz daha yerinde mi hissettiniz? Yorumlara yazın. Sorularınız varsa ister hormonlar, ister dolaşım olsun hepsini okuyorum ve bir sonraki videolarda yanıtlayacağım. Eğer bu video size faydalı geldiyse beğenmeyi, kanala abone olmayı ve kendini yeniden güçlü hissetmeyi hak eden bir dostunuzla paylaşmayı unutmayın. Çünkü en iyi yıllarınız geçmişte kalmadı. Sadece bedeninizin yeniden uyanmasını bekliyorlar. Ben Doktor Zeynep Erdem. Size hatırlatmak isterim ki güç, dayanıklılık ve özgüvenin temeli dolaşımdır. Bir sonraki videomda hiçbir takviye kullanmadan testosteronu doğal yoldan üç katına çıkaran gece alışkanlığını paylaşacağım. Kendinize iyi bakın ve bedeninizi dinleyin.